Ya mutlu olabileceğiniz, sevinebileceğiniz bir haberle geleceğim sizlere.
Aa, gel bak burada otur.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün Büyükçekmece Türkoba'nın üst tarafı, yani Tepekent tarafında çok güzel bir yere geldim ve sizinle paylaşmak istiyorum. Ee, burası e, şu an lavanta bahçesi, harika morlar içerisinde çok güzel. Çok güzel de dizayn etmişler. Yani buraya e, gelinler geliyor, nişan için falan fotoğraf çektirmeye de geliyorlar. E, harika, ben de görmeye geldim ve sizinle paylaşacağım.
Otur burada oğlum, sana fotoğraf çekelim gel.
Evet, burada da bizim yumurcaklar lavanta falan hiç umursamıyorlar. Park gördüler, parkta oynuyorlar. Efendim? Ama sırayla. Önce Berra, sonra sen.
Bunu senince ben çok severim.
Çok mu seviyorsun salıncağı? Doruk, ne oldu? İnşaatçı mı olacaksın? Evet, Doruk şu an müteahhitliğinin ilk e, adımlarını atıyor. Sen ne yapıyorsun? Gastronomi falan?
Toprak gibi.
Ha, iyi. Çok güzel dekorlar var değil mi?
Aynen.
Ay, her yerim saman oldu. Evet arkadaşlar, şöyle bir yer var. Ee, burası da şey kahvaltı falan veriyormuş. Kişi bu, yani burası özel bir mülkiyet aslında. Ee, ve kişi burada e, fotoğraf çekiminden e, sanırsam yirmi lira falan alıyor. E, Kahvaltı veriyor. Ve gerçekten çok güzel yapmış ya. Böyle güzel e, özel günlerin fotoğraflarını normal gelip bir hava almak için güzel bir ortam yapmış. Yani ben çok beğendim. Şu tarafta zaten Büyükçekmece Gölü'nün manzarası. Bu taraf komple yeşillik. Şu taraflar da öyle. Yani dört bir tarafımız harika bir atmosfer. Harika bir e, enerji. Enerjisi de gerçekten çok güzel. Yani insan buraya geldiğinde bir e, rahatlıyor. Çünkü gerçekten çok güzel. Yani gözle görülmesi gereken bir yer yani. Çok güzel gerçekten. Şöyle birkaç tane yukarıda şöyle bir şey var. E, kalp şeklinde bir dekor var. Şimdi oraya da birazdan çıkacağız. Bu arada o lavantanın yanındaki o yeşil e, görünen kısımda e, ayçiçek dikilmiş. Ayçiçekleri. Bayağı e, şey metrekare olarak da bayağı bir geniş e, ayçiçek tarlası var. Şurada da bir tane e, değirmen gibi bir dekor var. Oraya gidiyoruz. Burada da yine bir şeyler dikilmiş. E, ayçiçek olduğunu düşünüyorum ama tam bilmiyorum. Böyle sera gibi mi diyorlar? Öyle bir şey var. Bayağı güzel. Bizim çocuklar da ağlıyor tabii hala yine.
Tamam, yukarıda yapacağız.
Ne oldu do- Berra? Berra ne oldu?
Toprak girmiş ayakkabısına.
E çıkarmıştık. Doruk. Evet, Berra her zamanki gibi ağlıyor. Doruk. Doruk da umursamıyor. İkra da zaten kendi halinde.
Madem bunu ben yedi.
Doruk ver elini, biz yukarı çıkalım. Oraya değil, oraya değil, oraya değil, oraya değil. Bak yukarı çıkacağız. Ne ne?
Buna
Bu aa, bitki.
iki.
Evet bak burada küçük domatesler var. Bak minik domatescikler. Senin gibi minikler. Evet arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi bayağı hoş. Ya çok beğendim ya. Gerçekten çok güzel. Bu arada bu e, videodan sonra büyük ihtimal e, bir veya ikinci videoda, tam orayı kesinleştirmedim, bir video gelecek. Ve e, şöyle söyleyeyim. Benim hayatımda bir değişiklik oluyor. Yani bir e, ya mutlu olabileceğiniz, sevinebileceğiniz bir haberle geleceğim sizlere. Ya umarım <laughs> çok sevinirsiniz. Ama başka bir şey söylemeyeceğim tabii ki. Başka bir şey yok. O diğer videomu, yani onu onu bekleyin. <laughs> Şu an söylememek için kendimi zor tutuyorum. Ama diğer videomu bekleyin. Değil mi? Değil mi? Öp beni. <laughs> Doruk. Ne yapıyorsun orada? Evet, bizim oğlumuz çok romantiktir.
Çiçek.
Çiçek mi? Kime vereceksin onu? Kime? Annene mi? Koş. Koş.
Sen bana çiçek mi topladın?
Mutluluğa giderken ben.
Sen bana çiçek mi topladın? Gel öpeyim, ellerinden öpeyim, öpeyim. Öbüründen de teşekkür ederim benim oğlum. Benim canım oğlum.
<laughs> Üç, koşun.
Hadi koş. Aa, Doruk yuvarlandı. Koş Doruk. Koş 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 benim oğlum. Koş benim oğlum. Oy kurban olayım ya. Şimdi bay bay yapalım Meltem'e. Bay bay. Dodo sen de yap. Yapmayacağım. Neden?
Meket.
İki, üç.
<laughs> Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bu lavantanın içerisinde yürüyoruz. Yani bu aralarda bir mesafe var ve yürüyoruz. O kadar çok arı var ki inanılmaz yani. Bayağı bir arı var ama nasıl bir arı bilmiyorum yani, ne sokuyor ne bir şey, hiçbir şey yapmıyor. Biz de delikanlı gibi yürüyoruz üstü, içinde yani. İnşallah bir şey olmaz. Çoluk çocuk geldik buraya ama şu anlık bir durumu yok. Hayır, duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Bayağı da yani arının o sesi bayağı var. Ama burası çok güzel.
Var. Ana bak orada da var.
Evet.
O ne?
Gideyim mi?
Gideceğiz şimdi. Oraya gidiyoruz.
Şimdi gelin bu tarafa koşalım. Açın ellerinizi. Koşun! Hadi gel Beren, koş hadi. Hadi koş. Birinci benim. <laughs> Güzel çıkıyor, onun için öyle yaptım. Hangisi göster bana? Evet. <laughs> Çok hızlı sallanamıyoruz. Hop. <laughs> Ay çok güzel.
Sallanacak.
Hadi açın kollarınızı. Oh. Güzel kokuyor mu? Oh. Sizi çok seviyorum.
Bunun karşılığı tamam olmalıydı.
Ama demediler.
<laughs>
<laughs> Ben de seni seviyorum deseydi ne olurdu sanki?
Yani. Sildin mi? Atma yere.
Nasıl yapalım?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü araç var ve çok ziyaretçisi var buranın da. Şöyle göstereyim, baya baya. Şurada dediğim gibi kahvaltı ve yemek yiyorlar. Şurada bir çay bahçesi gibi bir şey var. Orada oturuyorlar. Kahve, çay içiyorlar. Ya buraya gelip sadece nefes alsanız yeter ya. Çok güzel. Gelip böyle fotoğraf çektirebilirsiniz. <laughs> Yaramaz bir çocuğunuz varsa. Tabii bu biraz zor oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi buradaki kafeye gidiyoruz. Bir şeyler içeceğiz. Aa, şunu da göstereyim. Ee, ben buraya daha önce de gelmiştim. Şöyle bir şey vardı. Şöyle göstereyim. Bununla, hatta şurada belki yazar, bir bakayım. Hı. Burası damıtma oluyor. Ee, bu lavantaları burada toplamışlardı. Daha sonra şunun içine koymuşlardı. Alttan da ateş yanıyordu hemen şurada. Sonrasında da e, burada damıtılıyordu. Küçük şu musluklardan küçük lavanta suları diyeyim. Yani tam orijinal adını bilmiyorum. Su gibi bir şeyler geliyordu ve gerçekten kokuları çıkıyordu. Şurada çok güzel. Şöyle. Gel İkra'ya bakalım. Gel.
Gel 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 gel.
Nerede bana göster. Göster bana nerede İkra. Aa, burada mıymış? Sen ne yapıyorsun burada?
Ben de sayıyor.
Sallayayım mı?
Tamam.
Tamam.
Ben de sayamdan mutlu ettim.
Oraya mı yoksa burada ikinizi bir koyayım, böyle ikiniz yan yana sallanın.
Burada da sayacak var.
Evet ama o bebek salıncağı. Siz büyüdünüz. Siz abla oldunuz.
Zaten ama o.
Burada sallanmak ister misin?
Uy oldu.
Tamam git oraya, orada sallan hadi. Hadi git.
Bak sen de gör.
Hadi koşun. Hadi tamam, ben de geleyim. Yaramaz. İkra'yı kandırdın, kendin oturdun. Seni yaramaz. Ay oturamadım. Gel. Hop. Hoppala.
Zaten açık çok hızlı sayıyor beni.
Çok mu hızlı? Hop.
Çok hızlı.
Sevdin mi?
Açık çok hızlı. Ya sayıyor beni.
Gelemiyor ki.
Al telefonu. Ama fotoğraf çek.
Teşekkür ederiz. <laughs> Ya sen prensessin. Öpeyim seni. Oh bal bal. Tamam şimdi koş. Ne oldu Berra? Ay! Ay çekil çekil. Al şunu. Yenge. Ay uş.
O kendi çıkar. Hmm. Tamam, öpeyim ellerinden. Ellerinden öpeyim. Öpeyim elinden, getir elini. <laughs> Öpme.
<laughs>
Yanaktan. Yanak. Bu da ne pis kokuyor. <laughs> Ama harbi diyorum, kokla da bak.
Rengi çok güzel de şeyi güzel değil.
Doduk. Doduklar. Düşersin oğlum.
Ay bir yakışıklı.
Meltem Meltem arkaya gider ha.
Gitsin arkaya. Gel öpeyim seni Doruk. Oh yedim resmen öpmeyi değil. İkra ne yapıyorsun?
Abakımı yiyor.
Neyine?
Abakımı yiyor.
Aya bak, aya bakın ne?
Yap.
Ayakkabı mı?
Evet, abakımı.
Tokalarını göster bakayım bana. <laughs> Kendi başına giyebiliyor musun ayakkabını?
Evet.
Çünkü sen abla mı oldun? Hı? Traktör güzelim. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Böyle güzel bir yere gelmek isterseniz bir sürü tabela da var. Büyükçekmece'ye gelmeniz yeterli. Büyükçekmece'de bu sene dördüncü lavanta şenliği düzenleniyor. Ee, biz de böyle geldik. Çok keyif aldık. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.